on. Aynı günün akşamı İvan Matveyeviç'le Tarantiev bir yüzü Oblomov'un sokağına, öbür yüzü nehre bakan iki katlı bir evde oturuyorlardı. Burası lokantaya benzer bir yerdi. Önünde birkaç boş araba durur, arabacılar aşağı katta oturur, çay içerlerdi. Üst kat, Vibor mahallesinde oturan efendilere mahsustu. İvan Matveyeviç'le Tarantiev'in önünde çay, bir şişede rom vardı. İvan Matveyeviç titreyen elleriyle bardağına rom dökerek, "Hakiki Jamaika romu," dedi. "Hadi nazlanma, iç." İtiraf et ki bu ikramı hak ettim. Senin ev çürüyünceye kadar böyle bir kiracı bulamazdın. Doğru, doğru. Eğer işler yoluna girer, Zatiorti de köye giderse karlı bir iş olur. Birader sen de pek cimrisin. Seninle pazarlık etmek gerek. Düşün, böyle bir kiracı için bana elli ruble veriyorsun. Ama korkarım evi bırakacak, gideceğim diye tutturmuş. Senin biraz daha akıllı olduğunu sanırdım. Nereye gidecek yahu? Şimdi artık kovsan da bir yere gidemez. Ya düğün, evlenecek diyorlar. Tarantiev güldü. Evlenecekmiş. Bahse girerim evlenemez. Sen ne söylüyorsun? Bu adam zaharsız uyku bile uyuyamaz. Nereden evlenecek? Şimdiye kadar onu hep ben idare ettim. Ben olmasaydım ya açlıktan ölür ya da hapse girerdi. Ne polise cevap verebilir ne de ev sahibine. Bir şey sordular mı aklı başından gider. Hep ben kurtarırım. Hiçbir şeyden çaktığı yok. Sahi öyle. Ne mahkemeden anlarım diyor, ne hükümet işlerinden. Ne kadar köylüsü olduğunu bile bilmiyor. Ne biçim adam bu? İnsanın güleceği geliyor. Kontrata ne dersin? Kontrata. Doğrusu şu yazı işlerinde yamansın. Bana rahmetli babamı hatırlatıyorsun. Ben de yazıda iyiydim ama sonradan alışkanlığımı kaybettim. İyice kaybettim. Bir yazmaya oturdum mu gözlerim sulanmaya başlıyor. Herif de okumadan imza etti. Neler vardı içinde? Sebze bahçeleri, ahırlar, araba yerleri. Evet, Rusya'da kağıtları okumadan imza eden budalalar oldukça biz aç kalmayız. Yoksa halimiz nice olurdu. Eskilere bakarsan hayat başka türlüymüş. yirmi beş yıl çalıştıktan sonra elime ne geçti? Viborg mahallesine tıkılmış kalmışım. Yiyecek bol gerçi. Bundan yana şikayetim yok. Ama kibar bir mahallede bir ev, arabalar, zengin bir karı, iyi yetişmiş çocuklar. Bunlar bizden uzak. Bendeki surat bunlara göre değil. Parmaklarım maşallah kıpkırmızı. Niçin vodka içiyorum? İçmezsin de ne halt edersin? Bana uşaktan betersin diyorlar. Hizmetçiler bile bugün böyle çizme giymezlermiş. Her günde gömlek değiştirirlermiş. İyi terbiye görmemişim. Zamane züppeleri bizi gölgede bıraktılar. Üstün tavırlar takınıyorlar, okuyorlar, Fransızca konuşuyorlar.
Ama hiçbir işten çaktıkları yok. Yo, çakmasına çakıyorlar. İşler eskisi gibi değil. Her şeyin basit olmasını istiyorlar. Bize iş kalmıyor. Böyle yazı yazılmaz diyorlar. Boşuna zahmetmiş bu. Vakit kaybetmekmiş. Daha kolay yolu varmış. Bütün işleri bozuyorlar. Ama kontrat imzalandı. Sen ona bak. Bu işi bozamazlar. Evet, bu artık oldu. Hadi gel içelim. Bir de şu Zatiyorti'yi Oblomovka'ya gönderebilirsek biraz tüylenir. Ondan sonra da mirasçılar hava alır. Olsunlar, zaten esas mirasçı yok. Uzak birkaç akraba. Bütün korkum evlenmesinde. Korkma diyorum sana, inan ki evlenemez. Sahi mi diyorsun? İvan Matveyeviç fısıldayarak devam etti. Biliyor musun, kız kardeşimde de gözü var. Tarantiev hayretle, "Yok canım," dedi. Öyle ama hiç sesini çıkartma. Tarantiev hayretini güç yenerek, "Doğrusu birader, rüyada görsem inanmazdım," diye söylendi. Peki kız kardeşin ne diyor bu işe? O mu? Canım bilmez misin? Eliyle masaya vurarak, "Nah, vurdum duymazın biridir. İşini bilmiyor ki, inekten farkı yok. Vursan da sevsen de geviş getirir durur. Onun yerinde başka kadın olsa, ey tanrım, neler yapmazdı. Ama ben gözlerimi dört açıyorum. Bu işten çok şeyler çıkabilir."